Herkes etabı. Ya Fikret abinin poşette tekniği de değişti. Hüseyin. Ardından kırk kilometre bisiklet ve on kilometre, on kilometre bir deniz vardı. Bugün deniz dünkü gibi değil ama yine de tam. Muharrem Bey biraz çabuk olun, valla bunlar size akşam eve almayacak. Oo, Battal Brothers. Bisiklet etabında da inanılmaz bir mücadele var. Yol birazcık tabii ki yağıştan kaynaklı. Genel klasman şampiyonu Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden yavru vatandan Hayır Venediko. Yaş grubu erkeklerde. Başka illerde görmediğimiz bir kalabalık gördük. Ordu iline yürekten teşekkür ediyoruz. Harikasınız. Günün en güzel tablolarından biri ve gerçekten yürekten kocaman alkış hak ediyor. Teşekkür ediyoruz. Sporcularımız
Oluyorlar.
oldu. Yürekten teşekkür ediyoruz.
Ordu Büyükşehir Belediyesi Spor Kulübü Başkanı Salkan Ekmekçi ödüllerini takdim etti.
Teşekkür ediyoruz. Sporcularımızı yürekten kutluyor. Başı
dört yaş grubundaki bayan ve erkek başkanımıza da çok teşekkür ediyoruz.
Gördüğün gibi Ender Hocam işi.
Erkeklerde üçüncü Engin Kılıç, ikinci Ahmet Melih Yavaş ve
Hep beraber duralım, el sallayalım. Devam ediyoruz, devam ediyoruz. Süper. İki gün boyunca burada emek veren, öncelikle Ordu Büyükşehir Belediyesi'nin tüm personeline, tüm yöneticilerine, Türkiye Triatlon Federasyonu'na, Ordu halkına, sporculara, gönüllülere, herkese, elini taşın altına sokan herkese yürekten bir teşekkür alkışı
sağlıklı ve spor dolu günler olsun her zaman hayatımızda. Hoşça kalın Ordu'dan sevgiyle.